Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan The Glitched Attraction oynuyoruz. Evet, en son böyle bir odadaydık ve karşıya geçeceğim. Tamam, dolaplara saklanacakmışız ama hepsi açık değilmiş. Çok fazla yapma diyor. Puzzle'ları tamamlayıp çık diyor. Yine bence bilmediğim bir şeyler söylüyor ama yapacak bir şey yok. Hepsini öğrenmek için biraz ölmek gerekiyor. Şimdi fener burada işime yarar. Bakın Puppet var orada. Bonnie var. Şu an FNAF 3'e mi geldik acaba? Bu Bonnie şeyi çünkü FNAF 3'te vardı. Chica'nın cupcake'i var burada. Ananı. Hay canım. Oğlum Toy Chica var lan. Toy Chica kovaladı beni. Abi bir dakika, tamam, o ışık Toy Chica o zaman. Ha dolaba girecektim oğlum, ben salak gibi koşturdum demin ya. Chica'nın cupcake'i var burada. Cupcake'ini mi arıyor acaba? Alıp koysam önüne. Cupcake'i alabiliyor muyum? Yok. Şuradan geliyor yine. Evet, yine ne yapacağımızı uzun uzun araştırdığımız bir bölüm olacak herhalde bu da. İçeride Withered Foxy var. Büyük ihtimalle FNAF 2'deyiz o zaman şu an. Chica'nın kafası var. Ha, Balloon Boy aynen, tamam, şu an FNAF 2'deyiz büyük ihtimal. Kod girme bölümü var burada. 6 tane işaret var. Sıralaması nereden bileceğim acaba? Şudur. Değilmiş, tamam, başka bir şey arayalım. Ah. 2 Reosta. İkinci sıradaki Reosta, tamam. Ha, şurada var. 5 yuvarlak bir işaret. 2 Reosta, 5 yuvarlak bir işaret. Ne oluyor oğlum? Şuraya biraz az ses koyun be. Az. Oğlum gördüm beni. Lan dolap yok. Hah, dolap. Lan kilitli bunlar. Evet, bu şekilde karşıdan gelişini de görebiliyoruz. Bu da korkunç olurdu illa ki. O bir önceki bölümdeki Fredbear kadar olmazdı ama. Baksana, bak bak. Dişlerini s**eyim. Çıksam duyar mı lan? Oğlum, bu da Outlast gibi olmuş şimdi. Feneri de görmüyor. Tamam, biraz mal bu galiba. Şurada başka bir not var. Bir pil. Tamam, bir saniye şunları bir şey yapayım bari. Hatırladıklarımı yazayım. Bir pil, 2 Reosta. 5 şu olacak. 3, 4 ve 6 bunların arasında artık bir şey olacak. Ne olacak bilmiyorum. Oğlum Minecraft mağarada mıyız? Bu sesler ne ya? Ah tamam. 3 yuvarlak Reosta. <laughs> Artık garip garip isimler takmak zorundayım. Yuvarlak Reosta kaç? Oğlum çok hızlı koşuyor bu arada. Yakalar yani de. Duruyor hemen. Benim de staminam var oğlum. Staminam bitti. Hay canım. 4 artılı pil. Ah tamam. 4 artılı pil, 5 bu. 6 da bu.
Hadi bakalım. Burası açılacak ama bu gelecek. Şu dolaba girsem. Dolaba girmeyeyim oğlum, arkasından dolanayım. Şimdi yarım saat geçmesini bekleyeceğim bir de. Orada mı? Onun... Oğlum Mangle indi lan. Mangle ne alaka? Bir Mangle uçtu yukarı doğru. Burası açılmış bu arada. Ha bak, bir şey düştü şu an yere. Neyse dur. Şimdi burada kolumu çekeceğim. Burada dolap var iki tane. Biri kapalı. Biri açık. Şu kolları indirebiliyor muyum? Oğlum buranın kapısı kapanmıyor mu? Astir. Cupcake'ine niye dikkat edeyim lan? Ortamın ışıklarını açtım bu arada. Şunları bir daha indiriyorum. Çok fazla yapma diyor da çok fazla ölçüsü ne ben onu bilmiyorum ki şu an. Neyse hadi 2-3 saniye yaptım bıraktım. Cupcake'e bakıyor bak, o da Cupcake'e dikkat ediyor. Oğlum Cupcake'de ne var ki? Aa bir dakika şu. Bunu indiremiyorum. Ama fener açınca gözükmüyor. Bu sis ne? Aa bir buton buldum. Golden Freddy'yi de buldum.
Hello.
Hello canım. Freddy'yi böyle ara sıra sarmam gerekiyor mu? Anın. Tamam, bu ventlerde geziyormuş. Duyduğum sesi yakından geliyorsa oraya atlayacak demek ki. Zaten vent deliklerini gördüm tavanda. İki kafası da beni görebiliyormuş ve görürse vazgeç diyor. Oğlum kaç kere indireceğim bunları? Şuna bir sarayım önce. Ananı. Pardon abi. Oğlum Ne oldu oğlum şu an bana saldırmayacak mı bu? Ayağım koyayım Toyşka gibi.
Hello.
Hello canım. Oğlum Freddy niye geçti oraya? Yalnız Freddy abi benim orayla bir ilgilenmem gerekiyor. Şöyle bir çekilsen kenara biraz. Freddy abimiz de böyle bir şeyde oturuyormuş. Aa bak şuradan inecek şimdi bak, %100 eminim. Aynen öyle oldu ve yanlışlıkla gözüktüm. Freddy'deki o çok ölçüsünü anladım. Böyle 6 saniye 7 saniye falan yaparsam direkt çıkıyor abim kafesinden. Şimdi şunu birkaç saniye saracağım önce. Tamam yeter.
Hi.
Hi canım. Şuradan geliyor duydum. Hello canım. Anan sal bir artık beni ya. Ananı s**eyim, nimete bastım. Bu da beni kovalamaya başladı. Lan bırak beni. Hello ananı bir daha bastım. Oğlum ben bu oranın tekerleği mi? Büyük ihtimal öyle, bir dakika oraya götür. Aa burada da var bir tane, tamam. Orayı ben yazdım. Oğlum Freddy'nin sesi niye gitgide bozuluyor lan? Ha onu sarmam lazım. Yani koymuşlarsa sar işte, neye sorguluyorsun? Oğlum bunun sesi hep bozuluyor ya. Şimdi şurada vardı bir tane. O oraya gitmeden hemen gidip koyarım lan hadi. Hayır hiçbir belirli lokasyon. Aa şunun ağzında var. Ananı sal bırak peşimi ya. Aga bu sefer bitmedi staminası ama neyse. Bu da şimdi buradan çıkacak.
<gasps> Oo, bu da çok korkunç olurdu. Şuna bir yere şurası. Ha, nasıl cupcake'e bakıyor bak. Tam buradan inecek bak. Girdim izliyorum. Aynen bak solumda. <coughs> Şurada bir buton daha var. Oğlum bu butonlar hiçbir işe yaramıyor ha. Ah tamam güzel. Kaç tane kaldı lan? Kaç tane daha bulmam lazım? Aa, son bir tane kalmış. Oğlum ne oluyor? Vahiy mi indi ya? Duraksadı arkasına döndüm ya adam arkadadır diye. Bak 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 nasıl dikizliyor ya. Ne gülüyorsun ya? Ya vallahi billahi aramadığım bakmadığım hiçbir yer kalmadı. Oğlum bir şey değil mi? Gelsin vursun. Vallahi yok yani. Gel vur lan. Bir tane şurada buldum. Chica'nın ağzının altında var bir tane. Hello canım. Şunu aldım. Şurada var bir tane. Yerde var. Bakın bakın. Şunun ağzında var. Tamam. 3 tane buldum bile, süper. Bak 3 tanesini bulduk. Şunu sarmam lazım hemen. Aha 2 tane daha var. Tamam hadi bakalım hallettik. Evet hadi bakalım enerjiyi topluyor. Sonunda ya valla boşuna gereksiz uzadı bu. Daha kolaydı ilk bölümden. Nereye açıldı şimdi?
Hello.
Hello canım. Şura, burası geldiğim yer mi? Şurası değil mi geldiğim yer? Tamam. Burası açıldı. Fazbear's Fright. Evet, Springtrap'le karşılaştık. Ha tamam, bir bölüm daha bitti o zaman. Öyle mi? Yani öyle oluyor genelde. FNAF 3'ün o... Evet tamam, bu bölümde burada bitti. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.